Seneye sekizinci sınıfa geçecek sevgili yedinci sınıf öğrencileri ve sayın veliler, herkese merhabalar. Sizler için L G S hazırlık sürecine dair bazı önemli noktalar var. Bunları vurgulamak istiyorum. Biliyorum ki birçok velimizin ve öğrencilerimizin kafası karışık durumda. İşte çocuğumu L G S'ye nasıl hazırlamalıyım, neler yapmalıyım, işte özel ders mi aldırmalıyım yoksa kursa mı göndermeliyim gibi daha şimdiden birçok soru kafamızı yoruyor. Ben öncelikle şu an hali hazırda yedinci sınıfa giden öğrencilerimiz için bir şeyler söylemek istiyorum. Bir kere yedinci sınıf öğrencisi yedinci sınıf konularını sağlamlaştırmalı. sekizinci sınıfta yoğun bir tempoya girmeden önce yedinci sınıf konularını iyi öğrendiğinden emin olmalısın. Çünkü yedinci sınıf L G S'nin temelini oluşturur. Özellikle bak iki tane ders var. Matematik ve fen bilimleri dersleri. Bunlara çok dikkat etmen gerekiyor. Tamam, L G S sadece sekizinci sınıf konularından çıkan bir sınav. Fakat yedinci sınıf matematik ve fen derslerinde sekizinci sınıfta bazı ortak konular var, sarmal konular dediğimiz. Bunlara çok dikkat etmen gerekiyor. Bunları çok iyi öğrenip temeli çok sağlam atman gerekiyor. Bu bir. İkincisi, okuma ve okuduğunu anlama becerilerini geliştirmelisin. Özellikle Türkçe ve sözel derslerde, inkılap tarihi gibi, din kültürü gibi başarılı olmak için okuduğunu anlama becerisi çok çok önemli. Bunun için de ne yapman gerekiyor? Düzenli kitap okumak ve paragraf soruları çözerek bu yeteneğini güçlendirmen gerekiyor. Geçmiş L G S sorularına falan baktığında çok uzun olduğunu, okuduğunu anlama yönelik sorular olduğunu göreceksin. Onun için de senin okuma ve okuduğunu anlama becerisine sahip olman gerekiyor. Bu nedenle de şimdiden bol bol paragraf soruları çözmeye başlamalısın. üç. Düzenli ve planlı çalışma alışkanlığı kazanmalısın. Yani şimdi bir yedinci sınıf L G S'ye hazırlanan bir öğrencinin kesinlikle bir çalışma programı olmalı. Çünkü biz öğretmenler olarak şuna inanıyoruz. Çalışma programı oluşturup buna uymak sekizinci sınıfta disiplinli çalışmayı kolaylaştırıyor. Biz buna inanıyoruz. Ha bu çalışma programı nasıl yapılır, işte nereden alınır falan. Bu programları işte okullarımızda rehberlik birimlerimiz var, rehberlik öğretmenlerimiz var. Öğretmenin ile birebir görüşüp sana en uygun ve uyabileceğin bir çalışma programı hazırlanabilir. Bu çok zor bir şey değil. dört. Sınav sistemini ve soru tiplerini tanımalısın. L G S nedir? Nasıl bir sınavdır? İşte hangi derslerden kaç soru geliyor? Sınav kaçta başlıyor, kaçta bitiyor gibi. Öncelikle sınav hakkında bilgi sahibi olmalısın. L G S'de genellikle yorumlama gücü, okuduğunu anlama gerektiren sorular çıkıyor. Biz bunlara yeni nesil sorular diyoruz. İşte sen de yeni nesil sorulara alışmak için M E B'in yayınlamış olduğu kazanım testlerini ve örnek soruları çözmelisin. Hatta yedinci sınıf soru bankalarının bile yeni nesil sorulardan oluşan soru bankalarının olması gerekiyor. Bu senin için seneye sekizinci sınıfta bir avantaj olacak. beş. Motivasyonunu korumalısın.
yedinci sınıfta aşırı stres yapmadan, kendine zaman ayırarak ve öğrenmeyi daha böyle eğlenceli hale getirerek çalışmalısın. Moral ve motivasyonun yüksek olması çok çok önemli. Çünkü sen bir kere hala yedinci sınıfsın. Yani henüz tam anlamıyla L G S'ye hazırlanmıyorsun. Yani kaygı ve aşırı stres yapacak bir durum şimdilik yok. Derslerine odaklan, arkadaşlarınla zaman geçir, işte ailenle etkinlikler falan yapabilirsin. Evet, seneye sekizinci sınıf olacak yedinci sınıf öğrencileri için şimdilik bunları söyleyebilirim.